Üçüncü geleneksel Lazi Ralli Tahta Araba Şenliği. Rize'nin Çamlıhemşin ilçesine bağlı Dikkaya köyünde üç yıldır Ramazan Bayramı'nın neşeli geçmesi için düzenlenen ve ilginç görüntülere sahne olan tahta araba yarışları Lazi Ralli'ye bu yıl erkeklerin yanı sıra kadınlar da katıldı. Yarışlarda kadınlar iki yüz metre, erkeklerse yedi yüz metrelik parkurda yarıştı. Geçmişte yapılan tahta araba yarışlarında yaşanan kazalar nedeniyle bu yıl güvenlik önlemleri alındı. Yarışların yapıldığı parkur kenarına dikkatli olunması için yazılı tabelalar asıldı. Lazi Ralli'ye katılan on iki kadın kendi yaptıkları tahta arabalarla zorlu köy yolunda kıyasıya yarıştı. Zaman zaman düşme tehlikesi yaşayan kadınlar birinci olmak için zorlu mücadele verdi.